Ee, şimdi bunda anahtarsız çalıştırma var.
Abi yani şunu koyana kadar bir tanesini A B S koysaydın frenlerin.
Hani kulağa hoş geliyor, güzel geliyor anahtarsız çalıştırma ama şimdi şurada bir tuş var, çeviriyorum. Mesela kapandı. Bu kapalıyken abi sürekli motor ötüyor. Yani dörtleri yanıyor.
Demin öttü.
Ha demin işte öttü biraz önce. İşte kapanıyor, açılıyor kafasına göre.
Bir şeyler oluyor.
Maliyetten kaçınmak için bu tuşun üç dört tane işlevi var. Bir tanesi bak yine kapandı. Açıyorsun. Bak kontağı açtım, tamam mı?
Biz yirmi kere açıp kapattık bunu.
Kontağı kapatıyorum. Arkadan bunu açıyorum. En son bunu kilitlediğim zaman, en alta çevirdiğim zaman direksiyonu kilitliyor.
Yani kontak anahtarı koymamak için ellerinden geleni yapmışlar.
Ve ya abi yani buna gerek yok, anladın mı? Tamam, bütün her şeyi buraya koymuşsun ama bak tuşa bir elle, bir senesi yok onun.
Oo, altı ay.
Bir senesi yok o tuşun yani.
Gö-
Makine dolu mu? Bak aldığın zaman camı var. Ah ne güzel. Ledleri var. Şekilli şükürlü, caga cugalı her yeri ötüyor falan ama mesela çantası bile var.
Ruhsatı işli mi?
Değil.
<laughs> Dur vurma, kızıyor.